İyi geceler kuzucuklarım ve çok kıymetli takipçilerim. Evet, bugünkü masalımızın konusu yalan söylememek. Masalımızın adı Kaybolan Para Kesesi. Yalan söylemek insana bir şey kazandırmaz. Çok şey kaybettirir. Çok çok eski zamanlarda bir gün çok zengin ama o kadar da cimri tüccar paralarını koyduğu keseyi kaybetmiş. Eskiden paralar cüzdan yerine keselere konurmuş. Her tarafı aramış ama kesesini bir türlü bulamamış. En sonunda çevreye haber salarak para kesesini bulana yüz altın vereceğini söylemiş. Bunu duyan herkes para kesesini aramaya başlamış. Aradan üç beş gün geçtikten sonra köylünün biri keseyi bularak tüccarın yanına gitmiş. "Buyurun efendim, kesenizi buldum," demiş. Tüccar söz verdiği halde köylüye yüz altını vermek istememiş. Kesenin içindeki altınları saymış ve adama, "Bunun içinde bin altın vardı. Saydım, dokuz yüz altın çıktı. Demek ki yüz altını sen almışsın," demiş. Keseyi bulan adam çok şaşırmış. Hem de kızmış. "Hem ödülüm olan parayı vermiyorsun, hem de bana hırsız diyorsun," demiş. "Seni gidip mahkemeye vereceğim," diye devam etmiş. Sonra da hemen kadının yanına gitmiş. Kadı mahkemede karar veren, suçluyu suçsuzu ayıran kişi demek. Kadı tüccarı da mahkemeye çağırarak ikisini de dinlemiş. Önce köylü anlatmış. "Ben bu adamın kesesini buldum. Ancak ne açtım ne de içindeki paralara baktım. Bana ödül olarak vermesi gereken yüz altını vermediği gibi bir de bana hırsız diyor." Kadı sonra da tüccarı dinlemiş. "Efendim, keseye bin altını koyan benim. Oysa ki kesemde dokuz yüz altın kalmış. Demek ki yüz altını keseyi getiren adam almış." Bunun üzerine kadı kararını vermiş. "Madem ki senin kesende bin altın vardı, o zaman bu kese sana ait değil. Kese sahibi gelip alıncaya kadar köylüde kalacak.
Tüccar kesesini almak için yalan söylediğini itiraf etmek zorunda kalmış. Verdiği sözü yerine getirmediği ve yaptığı hile ortaya çıktığı için de çok utanmış. Sonra köylünün yüz altınını verip para kesesini almış. Burada da masal bitmiş. Hepinize iyi geceler, tatlı rüyalar kuzucuklarım ve çok kıymetli takipçilerim. Hepinize iyi geceler, sevgiler, saygılar. Beni dinleyen takipçilerime de sonsuz teşekkürlerimi ve sevgilerimi sunuyorum. Yarınki masalımızda buluşmak üzere.